Merhabalar, adım İlayda, soyadım Demircioğlu. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı Diş Hekimliği Fakültesi mezunlarındanım. Üniversite hayatımı üç kelimeyle özetleyecek olursam, Diş Hekimliği Fakültesi biliyorsunuz zaten yoğun, yorucu, özellikle hastalarla iç içe olduğumuz bir yer olduğu için büyük ihtimalle kan, ter ve gözyaşı derdim. Ama e, tabii ki de bu kadar yorucu ve çok sıkıntılı geçmiyor eğitim süreciniz. O yüzden daha pozitif, daha olumlu olmam gerekirse herhalde dersler, okul ve e, klinik derdim herhalde. Bunun dışında beni e, birinciliğe, başarıya ulaştıran en önemli etmen kendi mesleğimi, yapacağım mesleği çok sevmem ve bu konuda özverili çalışmam olurdu herhalde. Çünkü diş hekimliği fakültesine ben çok isteyerek girdim ve istediğim başka hiçbir meslek yoktu. Hatta tercihlerimde diş hekimliği fakültesinin altına makine mühendisliği yazmıştım, sırf babam makine mühendisi diye, ama biliyordum ki bunda mutlu olamayacaktım. Ee, bunun dışında tabii ki de yine sevdiğiniz bir işi yapmak, aynı zamanda hastalarla ilgilenirken onların ağrısına, onların sıkıntılarına çare bulabilmek ve onların yüzündeki o mutluluğu görmek gerçekten sizi daha çok motive eden bir şey. Ve sizi kendinizi her açıdan geliştirmeye, her açıdan daha etik olmaya iten bir durum. O yüzden büyük ihtimalle bunları yapmayı sevdiğim için ve bunlara çalışmayı sevdiğim için bu durum beni birinciliğe taşımış oldu. Altınbaş mezunları için oluşturulmuş bir platformumuz var. Altınbaş Network adında. Bu platforma ben de katıldım. Açıkçası faydalı bir network olduğunu düşünüyorum. Özellikle mezunlar arasındaki ilişkiyi üniversiteden ayrıldıktan sonra bile devam ettirebilmesi açısından ve gelecek dönemde tekrardan bu konulara öğrencilerin dahil edilecek olmasıyla da e, bu durumun gerçekten verimli olacağını düşünüyorum. Mezunların e, iş bulabilmesi için iş imkanlarını e, gözümüzün önüne koyan güzel bir platform. Bunun dışında herhangi bir şekilde diğer mezunlarla aramızdaki iletişimi sağlayabileceğimiz daha kolay ve pratik bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Altınbaş Üniversitesi'nde eğitim almak akademik ve kişiliğim açısından bana çok şey kattı. Ee, özellikle kendi fakültem adına konuşmam gerekirse Türkiye'nin çok değişik yerlerinden gerçekten çok iyi hocalarımız ve diş hekimliği camiasında gerçekten önemli başarılara imza atmış hocalardan ders alma fırsatı bulduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Ee, onlarla birebir yakından ilişki içerisinde olmak, onların bana yön göstermesiyle birlikte gerçekten daha da başarılı bir insan olduğumu hem etik açıdan hem de bir diş hekimi olarak yapabileceğim tüm yetkinlikleri geliştirmek açısından bana çok fazla katkısı oldu. Kişiliğim açısından gayet kendimi yenileme, bir devinim içerisine girebilme fırsatı bulduğumu düşünüyorum. Zaten kendim şu anda akademisyenliği düşünüyorum. Bunun en önemli sebebi de önümde görmüş olduğum akademisyenlerim, öğretmenlerimdir. E, bu sebeple de e, özellikle teorik eğitimimizin çok geniş kapsamlı olması, aynı zamanda Klinik ve pratik imkanlarımızın çok iyi olması sebebiyle de hem akademik açıdan kendimi yeterli hissediyorum hem de e, tekrardan bir hekim olarak e, pratik e, konusunda kendimi yeterli hissediyorum. Kendime büyük bir özgüven de kazandırmış oldu bu. Öğrencilik hayatımda keşke dediğim bir an var mı? Bazen tabii ki de çok yoruluyoruz diş hekimliği fakültesi çünkü e, sosyal açıdan sizi bazen kısıtlayabilen bir fakülte olabiliyor. Diğer arkadaşlarınız gezerken, eğlenirken sizin hastaların yetiştirmesi, yetiştirmeniz gerektiği işleri düşünüyorsunuz. Hastanızla telefonda konuşuyorsunuz kimi zaman gecenin yarısı hasta sizi arıyor ve sizinle e, sorunları paylaşmaya çalışıyor ve buna çözüm bulmaya çalışıyorsunuz. Bu durumlar gerçekten yorucuydu. Özellikle e, hobileri olan benim gibi insanlar, müzikle uğraşıyordum ben. E, hobileri olan insanlar için birazcık kısıtlayıcı olabiliyor. Keşke hani acaba bu mesleği seçmesem mi, beni birazcık kısıtlıyor dediğim bir nokta oldu. Ama daha sonrasında sosyal hayatı da bir şekilde kendi hayatınıza entegre etmeyi başarabiliyorsunuz ve bu keşkeden kolay bir şekilde kurtulduğumu düşünüyorum. Öğrencilik hayatımda iyi ki dediğim çok an oldu. Özellikle iyi ki bu fakülteyi seçtim diyorum. Diş Hekimliği Fakültesini ve iyi ki Altınbaş Üniversitesi'ni seçtim diyorum. Çünkü gerçekten çok iyi bir akademik kadroyla, çok iyi eğitimcilerle ve her konudan yeterli, yetkin bir şekilde mezun olduğumu düşünüyorum. Pandemi döneminde özellikle hasta bakım konusu çoğu dışarıdan baktığım zaman çoğu arkadaşımın, çoğu diş hekiminin kendini yetersiz hissettiği durumlar şu anda çıkıp kendileri farklı şekillerde kendileri eğitim almaya çalıştıklarını duyuyorum. Bizim için böyle bir durum hiç söz konusu değil. Şu anda işe başlayan arkadaşlarım da duyduğumda her türlü her türlü tedaviyi gerçekleştirebildiklerini ve çok rahat olduklarını söylüyorlar. Bu sebeple de gerçekten iyi ki dediğim çok an olduğunu düşünüyorum. Geleceğin mezunlarına tavsiyeler neler olabilir? Özellikle ben diş hekimliği mezun olduğum için birazcık da diş hekimliği bölümünde okuyan, bu fakültede devam eden arkadaşlarıma birkaç şey söylemek istiyorum. Biliyorum şu anda çok yoğun, çok yorucu bir süreçten geçiyorsunuz ama merak etmeyin. Her şey sonunda gerçekten çok güzel bir yere ulaşıyorsunuz. Çünkü bu mesleği yapmak gerçekten çok güzel bir şey. Özellikle zaten isteyerek girdiyseniz çok fazla sizi yıpratan şey olacak. Ama mezun olduğunuz zaman dışarıdan gelenlere siz kulak asmayın. İşinizi gerçekten severek yapıyorsanız, gerçekten yetkin bir şekilde yapabiliyorsanız, ne yaptığınızı biliyorsanız size her yerde her şekilde iş bulunacağını düşünüyorum. Özellikle bizim bu sene mezun olan arkadaşlarımızın çoğu başvurduğu, istediği yerlere girdiler ve çok mutlular şu anda. O yüzden korkulacak hiçbir şey yok. Büyük ihtimalle mezun olacak arkadaşlarıma en büyük tavsiyem budur. Sanırım söyleyebileceklerim bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.